Evet sevgili dostlar. Kümesimizden şimdi gürkümüzün altına bir bakalım arkadaşlar. Şuradaki gürkümüz, bak kolinin içinde gürkümüz yatıyor. Bugün yarın son civcivlerinin günleri. Şöyle edelim ben. Arkadaşlar bunu şöyle bir alayım ben. Şöyle yavaşça. Evet, yavaşça çekeyim şöyle bir. Şu noktaya koyalım. Şimdi telefonumuzu bir iki dakika şöyle bir yere bırakalım. Şeyimizi, kamera kaydımızı. Koliyi açalım arkadaşlar. Koliyi açtıktan sonra şöyle bir bakalım. Evet sevgili dostlar. Şimdi evet buradan. Evet, öbür denizli tavuğumuz da yumurta, yumurta yapmaya girmiş yerine. Şimdi gürkümüzün altında şöyle bir bakalım civcivler ne var ne yok. Sevgili dostlar gel gel kızım gel. Bir bakalım arkadaşlar şöyle. Evet, civcivler bayağı çıkmış. Evet, bayağı bir bayağı bir çıkmış evet arkadaşlar. Çıkmak üzere olanlar da var. Şöyle birine bakalım şöyle. Evet. Bu da kırmış. Bir iki akşama büyük ihtimal çıkar. Öbürleri bir çıkana bakalım. Çıkanlardan bir tanesini şöyle bir ekrana getirelim. Evet, ekrana getirdik. Bu da Denizli. Bunlar aynı bu tavukla. Bu kardeşimizden olma bunlar. Evet. Anne. Anne bakıyor bunlara. Anne, anne gözü gibi bakıyor bunlara. Evet arkadaşlar, anne gözü gibi bakıyor. Sakin olun, sakin olun. Sakin olun, sakin olun. Bizim buradaki bu tavuğumuz da gürk. O da oraya girmeye çalışıyor. Çıkmıyor da yani yerinden tavuk. Böyle bir inat tavuk ki. Evet, ben bu tavuğumuzu kapatalım geri arkadaşlar. Çünkü civcivleri bir kısmı çıkıyor, bir kısmı çıkmıyor. Devam ediyor. Telefonumu iki dakika bir yere daha bırakacağız. Çekim esnasında. Dostlar, bu civcivlerimiz hepsi deniz, denizli ırkından olma. Denizli ırkından olma. Ve devam edeceğiz. Çoğunlukla evet, dışarıda sesi gelen horozumuz var bakın.
Evet sevgili dostlar. Buradaki bu hintimiz. Hintimizi alalım biz bir. Öbürüne zarar vermesin tavuğa, yumurta yapan tavuğa. Biraz bu dolaşsın. Biraz yatıyor, dolaşsın o kendisi. Evet. Civcivin sesini duymasın ki altına buna yarın yumurta atacağız arkadaşlar. Yine deniz ırklarından yeni taze yumurta gelecek. O taze yumurtalardan atacağız altına. İnşallah nasip olursa hayırlısıyla devam edecek. Sevgili dostlar. Bakın bir de burada gürkümüz var. Burada gürkümüz devam ediyor. Bunun altına da Brahma cinslerinden koyacağım. Altı yumurta. Bu nasıl olacak bilmiyoruz. Devam edeceğiz. Hayırlısı. Kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz sevgili dostlar. Kanalıma abone olursunuz. İşte deniz ırkının biri bu. Orada yumurtada. Bu da biri de bu deniz ırkımızın hayırlısıyla devam ediyor hayvanlarımız. Sevgili dostlar. Durum böyle. Civcivimiz çıkmış. Ben on bir yumurta koymuştum. Biri boştu, cılktı. Ve şu an altında bir yumurta daha gene boş gibi geliyor bana. Son iki yumurta kalmış. Onlar da kırıp kırmış, civcivler açmış. Onlar da çıkarım bugün akşama. Yarın üst tarafa buraya, üst tarafa buraya. İnşallah nasip olursa bu bölüme alacağız. Bu bölümü temizledik. Herhangi bir şey yok bu bölümde. Bu bölüm şu an boş arkadaşlar. Tek sadece bu yumurtalar var işte burada. Bu ilaçlarımız falan var bunlar. O zaman bunları kaldıracağız buradan. Direktmen tavuklarımızın, evet, bizim Hintler burada duruyorlar. Hint horozlarımız gözüküyor. Evet, ispeçimiz burada. Hepsi yerli yerinde. Daha bu gürkümüz de yatmak üzere. İşte bazen böyle yer kavgası oluyor. Yer kavgası oluyor. Bunlar da yumurtlamayı bekliyorlar arkadaşlar. Bunlar çıksa da diye. Böyle işte tavuğun alemleri bunlar bu. Evet, bu da bu da türkü çağırıyor bize. Ne türküsü çağırıyorsa bilmiyoruz. Bayağı büyük bir türkü çağırıyor. Türküyle devam ediyor kıymetli dostlar.
Şşt, sakin olun, sakin olun. Gürk Bey, sakin olun. Bu bizim kara tavuğun, e, çalınan bir kara tavuğumuz vardı. Onun bir ölenin, onun kızının kızı bu. Kızının kızı bu. Şşt, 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 şşt. Çok iyi civciv büyütme yeteneğine sahip bunlar ama hemen yukarı çıkmada gözü dolaşıp gelmiyor. Biraz dolaşsın diyorum ben ama sürekli böyle içeri girmeye çalışıyorum. Evet sevgili dostlar, bu ırklar da elimizde devam ettiği müddetçe hayvancılığa, kanatlı aleminde hayvancılığa devam edeceğiz. Sevgili dostlar, kanalımıza abone oluyorsunuz, like atıyorsunuz, bildirim ziller, zillerini açıyorsunuz. Videolarımdan, yeni videolardan hep haberdar olmaya çalışıyorsunuz. Sevgili dostlar, bugünkü bu kadar. Yarın veya daha ilerleyen günlerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.